Kızım.
otuz Kasım doğumlu. Ebrar on sekiz günlükken zatürre geçirdi. Hastaneye götürdüğümüzde yani araştırıldı yani. Sonra Namık Kemal'e sevk edildi. Ve Namık Kemal'de Ebrar'ın S M A tip bir gen testi çıktı. Ve ondan beri mücadele ediyoruz. Ebrar iki sene, tam bir buçuk sene yakın bir sene yoğun bakımda yattı. Yeni çıkarttık Ebrar'ı. Şu an yanımızda. Ve tedavisi bulunmuştu müjdesi haberi oldu yani bize ulaştı bize. Ve biz de bu hani tedaviden yararlanmak istiyoruz. Kızımın da abileri gibi, arkadaşları gibi parkta, dışarıda oynamasını istiyoruz. Ve Ebrar'ın en sevmediği şey aspire etmem. Yardım edin. Yani sadece ben kızım için istemiyorum. Ebrar gibi bir sürü çocuğumuz var. Yarenimiz var, Betül'ümüz var. Aklımda her gelen isim yani. Hepsi için yani yardım eli. Neden bizim çocuklarımız abileri gibi, kardeşleri gibi gezip oynamasın? Yani bir mücadelemizde büyüklerimizin herkese desteğini, yardımını bekliyoruz.
Şimdi eşimin dediği gibi de e, tedavisi yani şu ana kadar Çapa'da olsun işte e, bazı bazı araştırma hastanelerine her yere götürdük.
Anneciğim. Kızım.
Edirne, Çapa, Marmara filan.
Annem benim.
Biz bu S M A hastasını duyunca tabii basit bir hasta diye, hastalık diye görüyorduk ama e, internette araştırma yapınca kas hastası, bunun tedavisinin olmadığını, bunun yaşaması en fazla iki yaş, iki buçuk yaşına kadar tıp bir olduğu için yaşayabileceğini doktorlar söyledi hep.
İyileşeceğiz değil mi aşkım?
E tabii biz bu korkuyla yani mücadele vermek istedik. Bir umudun peşinde koştuk. Mesela bize spinalis bir e, ilacın, iğnenin belden bir sıvı verildiğini söylediler. E, her araştırdığımızda tabii yüzde doksan dokuz yan etkisi, yüzde bir umut. Biz de o umudun peşinde koştuk, bu ilaçları aldık.
Prensesim. Kaldırayım aşkım seni biraz.
E, her bir ilaç yüz elli üç bin dolardı ve altı yüz milyar ediyordu. Sağ olsun devlet, biz başvurduğumuzda devlet bunu bize ücretsiz verdi. Tabii bazı çocuklarda bu ilacın dediler etkisini gösterdiğini, bazı çocuklarda etkisini göstermedi. Bizim çocukta da pek fazla etki görülmedi. Yani sadece bu ilacın da bunların ömrünü uzattığını, yaşamaya hani ömrünü uzattığını söylenti, söylenildi. Ee, bir buçuk senedir işte yani yoğun bakımda kaldı. Ee, biz bu arada tabii araştırmalar peşinde yani bırakmadık. Sonra bir ümit yurt dışında, işte Macaristan'da, Amerika'da, Almanya'da bu tür yerlerde bu tedavi, gen tedavisi diye bir tedavi olduğunu söylediler. Biz de bir, biz de başvuralım dedik. Tabii bunun da iki buçuk milyon dolardan bahsettikleri için, e, bu zamana kadar imkanlarımla yine ben yine evladımın peşindeyim. E, bu iki buçuk milyon dolara da imkanım yetmiyor. Yani büyüklerimizden, e, yardım etmelerini, yani yardım etmelerini istiyoruz. İnşallah böyle S M A hastaları, Ebrar gibi bir sürü kişilere biz de faydalı olmak istiyoruz.
Sesimizi duysunlar yani.
Yani, e, bu tedavinin sadece yurt dışında değil de neden bizim Türkiye'de hani uygulanmıyor? Neden bu Türkiye'de yapılmıyor? Biz bunu istiyoruz Türkiye. Bizim çocuklarımız, yani bu verilen para yurt dışına değil de Türkiye'de neden yapılmıyor? Yani ver, harcanmıyor. İnşallah yani büyüklerimiz sesimizi duyar da bu tedavi Türkiye'ye gelir. Ebrar gibi, Betül gibi, Yaren gibi.
Yaren gibi.
Yani bu tür böyle hastalar, yani hastaneye gittiğimizde bir sürü arkadaşlar oldu. Yani biz yardım istiyoruz. Sadece kızım için değil, sesimizi duysunlar. Bu S M A tip bir hastaları için, yaşamaları için, hani bunları toprağa değil de yaşaması için Mücadele vermek istiyoruz yani.
Kızım ilk doğum gününü hastanede geçirdik. Hastanede kutladık.
Hafif bir kırgınlık vardı. Hastaneye götürdük, devlet hastanesinde. Dediler ki e, yani zatürre geçiriyor dediler. Tabii hastane e, bizi şeye, özel hastaneye yönlendirdi. Bizde yoğun bakım olmadığını söyledi. E, on üç günde İlmet Hastanesi'nde küveste kaldı. Orada genetik testlerinde
Bakın orada. Prensesi.
A yüz bir'de çeşit çeşit gıda ürününde indirimleri kaçırmayın.
Harca harca bitmez. Ebrar bunu sevmiyor. Çünkü midesi bulandığı için bazen de kusuyor. Tamam, bitti kızım. Bitti mi anneciğim? Kızım. Tut elini bak.
hani yardımcı olmuş oluyoruz kaslarının gerilememesi için. Yani bu çocuğun fiziğe de çok ihtiyacı var zaten.
Kızım. Ebrar. Anneciğim. Hani benim kızım? Ne oldu? Şu an şaşırıyor etrafta. Kızım. Ebrar. Hani benim prensesim? Meleğim. Hadi anneciğim gülsene abilere. Gülsene kızım. Niye gülmüyorsun? Ne oldu? Ebrar gerçekten çok güçlü çocuk. Hani iki defa Ebrar'ın kalbi durdu yoğun bakımda. Hayata tutundu. Yani tutunmaya çabalıyor. Hatta bunu sağ olsun hemşireleri, ablaları da diyor. Yani doktorlarımız da diyor ki Ebrar çok diyanette yani yaşamaya istirahatten tutmak istiyor hayata diyor. O kadar çocuk görüyoruz mesela Ebrar gibi değiller diyor. Kızımın mücadelesi var. Bu mücadelede de inşallah Allah'ın izniyle iyileşecek yavrum.